Ay, Azmi Beyciğim, sabırsızlanıyorum.
Canım.
Ne zaman yapacağız düğünümüzü? Evlenelim artık.
<laughs> Tabii. Şey prensesim bana biraz daha zaman ver lütfen. Aç bakayım ağzını. Ucu, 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 o. Afiyet olsun, yarasın.
Hmm.
Ne kadar romantik bir şey.
Hmm, ne demezsin?
Adnancığım, yemez misin?
Bu kadından kurtuluş yok mu ya?
Ee, yok sağ ol Bahar'cığım, almayayım.
Aa, ama almazsan darılırım Adnancığım, hadi.
Ben zeytin sevmem.
Ne seversin canım, söyle onu vereyim.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Zehra'ya yazılayım da bu kadın benden ümidi kessin. Başka çare kalmadı.
Zehram, güzelim. Bak sana kendi ellerimle ballı ekmek hazırladım. Ay ye.
Almayayım mersi.
Of, of. Neyse şu Bahar'la konuşup şu işi halledeyim bari. Üf, ulan işe bak, Akıncı'yı bulmam gerekirken nelerle uğraşıyorum ben ya. Ne oluyor lan orada?
Ya ammadan az yaptın ya. Hadi aç ağzını, aç bakayım. Aç, aç, aç.
Aa, bıçkın gerçekten de bana yazılıyor ya. Ah Ziya, hep senin yüzünden. Şöyle, e, benim bala alerjim var. Çok teşekkür ederim.
Ohohoho ya. Bala nasıl alerjisi olur bir insanın ya? Mesela sen şimdi bal gibi kızsın. Yani benim sana alerjim olabilir mi?
Şu numaralara bak arkadaş. Oscar'lık oynuyor şerefsizim.
Hadi bak tren geliyor. Çuf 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 çuf. Aç ağzını hadi aç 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 aç.
Tren de istemiyorum, çuş çuş da istemiyorum, bal da istemiyorum. Anladın mı? Adnancığım, madem çok ısrar ettin, o zaman ham.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Oo yarasın. Afiyet bal şeker olsun gülüm benim.
Lan bu Zehra ne yapıyor ya? Hayret bir şey arkadaş.
Biliyordum ya. Bunun gözü Ziya'da değil, resmen Adnan'da.
Ne romantik bir çift değil mi Tülin'ciğim?
Ah, romantik mi?
Ee, güzelim benim.
Millete bak, bal kaymak gidiyorlar. Başlarım lan böyle işe.
Bal şeker olsun yarası.
Ulan ben bu eli kırmaz mıyım lan?
Oh!
Ne? Şimdi? He?
Ziya ne yapıyorsun?
Kalk!
Bırak lan arkadaşımın elini, ne yapıyorsun?
Başlatma arkadaşından ya.
Kızım hadi gel biz malikaneye geçelim. Ama baba? Gelecek kızım gel.
Gel lan buraya gel. Lime lime edeceğim seni.
Bırakın lan, bırakın gelsin, sıkıyorsa öldürsün.
Ulan hala konuşuyor ya. Bırak şunu, lime lime edeceğim.
Bir dakika bir kardeşim ya.
Ya bıçkın bir dur ya, kendine gel.
Gel lan buraya. Gel. Sahtekar! Meczup! Kanun kaçağı! Polis yok mu? Polis! Meczup burada! Polis! Sahtekar! Sen sahtekar burada! Sen gel buraya.
Ziya git buradan, Ziya git buradan. Hadi.
Bu bıçkın denen adamı öldürmeden hiçbir yere gitmiyorum. Çekil.
Hop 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 birader, sen kimi öldürüyorsun?